Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars'ta Bed Wars birinci bölümümüzle karşınızdayım arkadaşlar. Bed Wars oynuyoruz. Rastgele bir kişi Osman Bey. Osman Bey ile bu oyun Bed Wars oynuyoruz. Hoş geldin Osman Bey. Tabii o beni duymuyor. Ben de onu duymuyorum. Çünkü rastgele adam. Şimdi arkadaşlar, İnşallah M S'im iyi olur. Şuradan. Arkadaşlar burada katil kim çekmeyi düşünüyorum. Çekeyim mi, çekmeyeyim mi belirtirseniz sevinirim. Geliyor mu? Gelmiyor. Bir dakika, adam yok. Vallahi adam yok. Bir dakika, adam yoksa ben ona gitmeyeyim. Şu bizim adama yardım edeyim. Abi. Selamünaleyküm. Ne oldu? Ha, anladım neden geri gittiğini. Bu arada arkadaşlar kanat pelerini e, kanat yani kanat üyeliği aldım, nasıl? Mükemmel değil mi? <clears throat> Şimdi bir T N T alayım. Gidereyim. Daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ay ben kıracağım. Ben kıracağım. Neyse ben öldüm. Allah belanı, öldüm. Öldüm ya. Bizimki de öldü. Neyse onu alırız. O bize gelmez. Oo. <laughs> O kim? O mango. Mango. Ben base'de duracağım. <laughs> Oğlum o neydi? Mükemmel bir düşüş. Arkadaşlar bu arada konumuzdan bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar konumuz neden bu kanalı Hayati artık Hayati ile, yani Hayati neden bu kanalda değil, neden bana devre, devraldım bu kanalı. Hayati kendi kanalını açmaya karar verdi. O yüzden de ben bu kanalı almayı karar verdim. O yüzden işte bu kanal artık benim. Artık benim videolarım gelecek arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Neyse biz bu mangoları alırız. Şimdi aynen alırız. Ama aşağıya niye altın atıyor? Allah. Öldür.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Nasıl öldüm? T N T, T N T abi, T N T. Zaten T N T almaya gerek yok da. Ee, ateş topu ihtiyacım var. Hop. Hop. Hop hop. Salak ya. Neyse. Tamam, elmaslarımızı alalım. Kaç elmas? on bir elmas. Temiz. Ama şu an on bir elmas şu an bir işimize yaramaz, yarar şimdi bir dakika. Güncelleştirmeler şu. dört elmas. Okey. Mango Bey. Mango Bey. Gel gel. Ananın. Ölme bizim adam. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Hoppa. Etrafın tarafı eser. Beş elması ne alınır ki? He? Adam burada mı? Bakayım. Ölmüş. Bu arada arkadaşlar şu bed varsa bir deli like patlaması bekliyorum. Hadi yaparsınız siz. Size inanıyorum. Size inanıyorum. Size inanıyorum. Size inanıyorum. İnancımdan yerlere atlıyorum. Ne alaka? Oo, ne yaptım birader ya? Elinde ne var? Heh. Ateş topu yok. Hayır.
Hoppa, alıvereyim ben seni. Al bakayım. Manga takım eğlendi bebeğim. Manga takım eğlendi. Gül kaldı. Gül galiba şu ilerle, ilerlerde bir yerlerde. Çünkü kırmızının yolu var. Yani gül. Gül ne ya? Bana kırmızı deselerdi. Gül ne abi? Mango ne? Aba! Gül abimiz buradaymış. Sen gel hele gel gel. Aa, aşağı düştü. Aşağı düştü. <laughs> Bir şey diyeceğim. Burası kimlerin? Hmm. Mingolarınmış. Şurası nerenin? Bilmiyorum. Ama kırmızı. Aha. Kırmızı. Adam gelmiyor iş. Bayağı bir T N T aldım. Adamları T N T'ye döşeyeceğim. Adamların T N T'ye döşenecek bir hali yokmuş. İnşallah orada, orasıdır onlar. Oh my god, orası. Bizimki onlarla uğraşıyorken lan bu bizim takım değilmiş. Ya o zaman bu adam niye burada? Bu adam niye burada? Abi o zaman bu adam niye burada ya? Yemin ediyorum. Sinirim bozuldu. dokuz kırk altı dakika olmuş. Bayağı sinirlendim. Bayağı bayağı sinirlendim. O adamları alacağım. Bir de buradan güllere uzun yol. Şurasıydı galiba güller. Burada diamond kaç diamond'ımız olmuş? Bir diamond mı? He, bizim adam almış. Güçlü zırh var. Aha. İki zümrüt. Tamam iki. Oha, maden yorgunluğu tuzağında maden yorgunluğu. İki tane nasıl alabiliyor? Hop kaç? Beş. Tam bir diamond kılıcımızı aldık. Hop sekiz. Oo, geri kaç. Geri kaçmaya gerek yok. Hop on bir. Tamam, diamond kılıç ve diamond seti al.
Gelme gelme. Adam geliyor. Gelme bence. Gelme gelme. Adamları almak istiyorum ben ya. altı ve beş. Mükemmel. Hayır. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar zaten bu e, bu tur bayağı bir uzun sürdü. O yüzden ben videoyu burada bitireyim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kerim Hancı kim ya? Bir gider misin kardeşim? Şurada videosunu yapmaya çalışıyorum. Git. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.